Bu gece bir tren yolculuğu yapmak gerek. Yerleşmek bir kompartımana ve seyre dalmak kıvrılıp giden uzun uzun raylara. Kompartımanda bir eski zaman şairleri. Demiryolu öyküleriyle Kemal Varol dizilere eşlik edecek bir süre bu bizim yolculuğumuza. Sonra da bize şair Zekeriya Çavuşoğlu öyle güzel anlatacak ki şair Neşet Karaçaltı'nın trenlere olan o güzel sevdasını. Ardından bir öykü düşecek aklımıza. Ben şimdi uzak yolculuğa hazırladım şiirlerimi. Bir eski valizin içinde tren sesleri. Raylarda çiğnenmiş ömrümüz kaldı. Sonra kondüktörün bilet sesine uyanacağız daldığımız o masal rüyasından. Geldik diyecek şair Tolga Uçar. Geldik burası. Son istasyon. Eskiden radyolarda hani tırnak içinde şöyle bir söz vardı ya. Hadi şimdi gözlerinizi kapatın. Bulutların üstünde hissedin kendinizi. Ne bileyim bir deniz kenarında falan denilirdi ya. O zamanın şartları da çok buna el vermezdi ya. Şarkılarla insanlar bir şekilde bir yerlere gitmeye çalışırdı. Şimdi tabii teknoloji gelişti. Ben aynı şeyi bir kez daha rica edeceğim. 20 yıl üzerine belki. Hadi şimdi gözlerinizi müsaitseniz eğer kapatın. Kısa bir tren yolculuğu başlasın o halde.
Bir tren sesi duymaya göreyim. İki gözüm, iki çeşme.
Tren yolculukları kendine has bir yalnızlık duygusu ve hüzün taşırlar. Yolculuk bazen ayrılık, bazen de kaçış anlamına gelebilir. Bir yolcu bilmediği bir yere gidiyordur, bir diğeri özlemle andığı evine. Her ne şekilde olursa olsun yollarda geçen zaman yabancıların arasında geçen zamandır. Gurbet zamanıdır, özlem zamanıdır. Trenleri benzersiz kılan bir özelliği yolcuların karşılıklı koltuklarda oturmaları olabilir. Böylece tanımadığı insanlara göz göze gelerek uzun saatler geçirmek zorunda kalabilir yolcu. Çok sayıda öykü yabancılara dair bir alanı paylaşmanın getirdiği ruh halini anlatır. Sait Faik'in 3. Mevki, Vüsat Obener'in Kibrit, Erdal Öz'ün Kuklacı ve Tomris Uyar'ın Yaz Suyu öyküleri yabancı ile yanıltıcı ve çok yakınlık içine düşme etrafında gelişir. Yolculuk, dostluklarının garip ve aldatıcı yanına değiniyor bu öyküler. Gerçekten de insanların dostlarıyla konuşamadıklarını ve hatta konuşmadıklarını kompartıman paylaştıkları yolcularla konuşmaları biraz şaşırtıcıdır. Hayatın gerçekliği içinde tanıma imkanı olmayacak insanlarla kader birliği etmeye benzer tren yolculuğu. Hasan Ali Toptaş çift çizgi öyküsünde gitmek fiilinin altını çift çizgiyle en güzel trenler çizebilirmiş dedikten sonra otobüs koltuğunda Ramses gibi kıpırdamadan oturanlara yolculuk ediyor denemezmiş doğrusu. Sonra trenler her zaman bir sır taşıma olasılığı taşırlarmış. İnsanlar vagondan vagona geçtikçe, tuvalete, restorana gidip geldikçe ilginç şeylerle karşılaşabilirmiş insan.
Yazarların satırlarında trenler şekilden şekle girerler. Sahip Faik, tren yolculuğu sıkıcı, yorucu, üzücü şey der kitaptaki öyküsünde. Bekir Yıldız ise raylar şıngırdadı. Kara vagondaki her insanın gönlüne bir el uzandı. Sıktı onları. Gurbet başlamıştı diye başlatır tren yolculuğunu Sabahattin Ali. Her gün yüzlerce adamı bilmediği bir yerden alıp bilmediği bir yere götüren bu upuzun ve sonu olmayan demirler diye betimler. Vüsat Obener, geldi neyse tren, yığılır gibi ortalığı koyu, kapkara bir duman kapladı sözleriyle anlatır. Kara dumanları ve metalin soğukluğunu hissettirir çoğu öykü. Genelde de kış öyküleridir trenle gelen.
Bir tren sesi duymaya göre. İki gözüm bir çeşme.
Yolcular kadar ıssız istasyonların anlatıldığı öyküler seçkinin önemli bir bölümünü oluşturuyor. Ayfer Tunç'un Kar Yolcusu ve Sabahattin Ali'nin Ayranı ufacık istasyonda yalnız yaşayan, geçen trende başka zaman belirteci olmayan istasyon memurlarını anlatıyor. Tren nasıl gitmeyi anlatıyorsa istasyon öykülerinde beklemek ve seyretmek öne çıkıyor. Bu durgun istasyonlarda hayatın geçmesi bekleniyor adeta. Bozkır'ın bu küçük istasyonu neyi bekler? Hep gelip geçecek olan bir şeyi bekler. Hayat sanki ve sadece bir andır, gelir geçer. Bir nefes, göz açıp kapamakla tamamlanan bir süreç diye anlatır insanların inip binmediği küçük istasyonu. Trenlerde olduğu gibi istasyonlarda da mevsim kıştır. Böyle olduğunda tek hareket noktası demir raylarıdır. Diğer yollar kapanmış, istasyonun sessizliği ve ıssızlığı artmıştır. İçine gömülmüş bir hayattır istasyonlarda yaşanan. İstasyon temalarına Cemil Kavukçu'nun Avludaki Tren ile Faruk Duman'ın Pancar Vagonları da eklenebilir. Bunlar da bir çocuğun gözünden anlatılıyor tren ve istasyon. Demir yollarına yakın geçen çocukluk ve trenin kıyısında yaşamların tadını veriyor bu öyküler. Mustafa Kutlu 5402 öyküsünde lokomotifin ürperten homurtusu üzerinde sular damlayan yağlı kara görüntüsü, beyaz buğulara bulanmış koca gövdesi çocuk kalbimde sevimli bir dev imajı barındırıyor çocuk gözüyle yaptığı betimlemelerde demiş. Kemal Varol Demiryolu Öyküleri kitabında.
Artık geri döner mi bilmem, bilmem. Trenler almış rayını giden. Artık durak bulur mu bilmem. Trenler küsmüşse rüzgarı delen. Pişmanlık neden her zaman geç gelen tren. Çocuk gibi kahraman ve kadın gibi hep giden.
3 Mart 2012 tarihinde şair Zekeriya Çavuşoğlu, şair Neşet Karaçaltı için şunları anlatır. Özlem, hüzün, boynu bükük dizeler ve Neşet Karaçaltı. Küçük İstasyonlara Ağıt adlı şiir kitabında bir başka nostalji dile getirilir. Sevginize adımı yazıyorum trenler, konuk olduğum küçük istasyonlarda. Mum ışığında aldığım biletler anılarımda duruyor, telgraf tellerindeki suskun kuşlar gibi. Tren duyguların düğümlendiği noktadır. Kavuşmaktır ki tüm duygular, tüm olaylar, anlatımlar orada birleşir. Asker, gurbetçi, gelin, anne, çocuk, hasta, umutlu umutsuz her bir istasyonların değişmez sakinleridir. Neşet Karaçaltı istasyonlardan Anadolu'nun, Anadolu insanının ruhuna doğru duygusal bir yolculuğa çıkar. Katar katar giden trenlerde sabırsız yolcular gibiydim.
Tren sesi duymayan kötü. İki göz, iki çeşme.
Yoldum saçlarımı tünellerin karanlığında. Kara sabanla çifte gidenleri gördüm yurdumun sabahlarında. Yorumlarda taraflıdır sanki, başkaları değil de kendisi yaşar acıları, gurbeti ya da özlemleri. Hasta yolcuların ince bir umuda tutunmaya çalıştığı bu ruhsal yolculukta hep yanlarında olur. Onların yerine aç duyar, onların yerine umut eder, onların yerine duygusal bir yoğunluk içinde kendini yok eder. O trenler ki yılkı atları gibi koşuyordu karanlık tünellerden, nice köprülerden. Yolcuların yüreğinde düğümlenmiş acılar, gittiler rayların seslerini dinleyerek geriye dönmediler.
Trenler türkülere söz olan, yüreklerde hüzün ya da sevinç fırtınaları yaratan, özlem ateşleriyle istiflenen, gurbete kapılan, sılaya mutluluklar taşıyan trenler. Bir dönemin yaşam gerçeklerinden biridir trenler. Nice tren yolculuklarımda halk ozanları gördüm ellerinde sazları. Türkü çığırıyorlardı, gurbet üstüne, sevgi üstüne, duru sular kadar duru, Türkçem akıyordu dudaklarından. Sonra kaybedenlerin ardından duyulan hüzün takılır dizelere. İçindekiler bölümü incelendiğinde şiir başlıklarında bile bu yaralı yüreğin hüzün dolu inleyişlerine yakından tanık oluyoruz. Gelmediler, gittiler, ateş bize düşmesin, kara tren çıkmazı, gurbet trenleri. Bırakıp giderim birazdan, ellerimde hep o ıslak mendil, durmasız sallanır tren penceresinden.
Tren sesi duymayan kör.
Zaten bundan değil midir ki adına kara tren konmuş da kavuşturdukları hep görmezden gelinmiştir.
İki göz.
Neşet Karaçaltı anılarına takılan kara trenlerin beyaz yüzünü en ince ve en hassas duyguların imbiğinden geçirerek sunmuştur okuyucularına. Kara trenler geçmişe özlemdir. Hızlıca geçip giden yaşam trenine bilgece bir tavırla el sallamadır. Hüzün dolu bir kabullenmedir yaşanmış olan ve yaşanacak olan tüm gerçekleri. Özlediğimiz istasyonlar vardı. Bitmiş zamanlardan kalan, eskimeyen şarkılar gibi. Durup durup söylediğim trenler gelip giderken. Uzak tünellerde gün bitmektedir. Solmuş çiçekler gibiyim kırık saksılarda. Ömrüm trenler gibi gitti durmasız, unutulmuş bir istasyon gibiyim şimdi. Hepimizin ömrü de trenler gibi değil midir? Ardına bakmadan giden, ufacık bir iz bırakılmışsa ne mutlu bırakana demiş Zekeriya Çavuşoğlu.
Sensizliği bitmedi gecelerimizin. Farkına varamadım aile çay bahçelerinin. Radyasyon bulutları geçti gecelerden. Ventoy bir mehtap, kelimeler birer varsayım. Ana, yalnızlar garındayım. Ana, yalnızlar garındayım.
Şair Neşet Karaçaltı'yı tanıyanlar, bilenler bilir ki kendisine bir cümle söz yazarsınız, size o kadar güzel şiirlerle cevap verir ki. Bana da vermişti şöyle bir cümleyle. Ben şimdi uzak yolculuğa hazırladım şiirlerime. Bir eski valizin içinde tren sesleri. Raylarda çiğnenmiş ömrümüz kaldı. Bir taşı okşasam utanırım parmaklarımdan. Bilirim ki her taş taze bir ruhun saklısıdır. Şimdi bir şehri düşünsem Samsun'da bir Kaan düşer şiirlerime, uzak mavilerde yeniden doğan demiş Neşet Karaçaltı. Kısa bir yolculuk yaptık sizlerle. Henüz son istasyona gelmedik. İsterseniz Tolga Uçar'a kulak verelim. Sallandım şehirler boyu telefon telleriyle birlikte. Tıkırtılarla, düdükler, çocuk sesleriyle. Gidip geldim raylara komşu. Özlem türküleri söyledim. Susam kokusu duydum. Kömür karası bulaştı. Yıkadım. Çıkmadı. Silkeledim yüreği pencereden. Daha kar oldu öncesinden. Kaldım, eksildim. Gittim. Zaten eksiktim. Ben istasyonlara hiç vaktinde gelemedim. Geldiğimde tren ya hiç uğramadı ya çoktan gitmişti.
Bir tren sesi duymaya göreyim. İki gözüm, iki çeşme.
Vazgeçsen olmuyor, ölsen olmuyor. Vazgeçsen olmuyor, ölsen.